Ali sen üşüttün mü?
Üşüttüm tabii. Sen yoksun ev buz gibi. Ne üstümü örten var, ne bir kase çorba yapan var. Oo.
Ya kıyamam. Annen bakmıyor mu sana? Ay Ali, bunlar hakikaten bakmıyorlar galiba sana. Şu gömleğin haline bak, buruş buruş. Niye vermedin Birgül'ü ütülemedi?
İşte bak, sen olsan benim bu gömleğim jilet gibi olurdu. Kocanı hayatta böyle dışarı çıkarmaz.
Hiç yol yapma. Dönmeyeceğim ben o konağa.
Mavi, senin yerin benim yanım.
Hı, tabii tabii.
Lütfen. Dön artık. İnat etme.
İnat değil Ali. Ben annemin kovulduğu bu eve geri dönemem. Tamam. Annem hatalı. Sevda konusunda yani. Ama annem o benim. O da öyle bir kadın. Onları yalnız bırakamam.
Öyle olsun. Ama şunu unutma. Bu fazla uzun sürmeyecek.
Diyorsun.
Diyorum tabii. Yarın ayın kaçı?
Üç Şubat.
Üç Şubat. Önemli bir şey vardı ya. Ne vardı, ne vardı, ne vardı?
Doğum günüm yarın. Nasıl ya? Unuttun mu yoksa?
Hah, buldum. Yarın işçilerin sigortasının ödenme günü. Bana bak, sen de öde ha. Ceza yersin yoksa.
Sağ ol. Öderim. Başka önemli bir şey yok mu?
Başka önemli bir şey var galiba ya. Ne vardı? Dur bir önemli bir şey daha vardı. Yarın. Hah, buldum. K D V var. Stopaj var. Oo, çok ödeme var.
Kalkalım mı? Geç oldu.
Sen bir şey mi bozuldu?
Yo. Neye bozulacağım ya? Ben lavaboya gideceğim.
Tamam. Hesap lütfen. Ah Mavi ah. Ben senin doğum gününü unutur muyum hiç? Hemen de bozuluyorsun.